gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin. Akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Medya gibisin kardeşim. medya gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katlı verirsin ve adeta marur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içre olup da deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek, hala şarabımızı vermek için üzüm beziliyorsak kabahat Senin demeye de dilim varmıyor ama... ...kabahatin çoğu senin. Canım kardeşim. Evet. Gün döndüğünce... ...kendi hayatımdaki genci arkalı... ...gün döndüğünce... Genco Erkal'ın bizim tiyatromuzdaki varlığını dilim döndüğünce e, Postar Tiyatrosu'nu size anlatmaya çalıştım. Üzüntülüyüm tabii. Çünkü şunu gözlerimle gördüm. Kadıköy Halk Eğitimin önünde, daha önce de anlattım. Genco abinin tek kişilik oyunun e, fotoğrafı varken resmen, ha yeni bir stand -çı mı çıkmış diye gişeye giden gençleri gördüm. Bu hayatta benim sevdiğim, değer verdiğim, önemsediğim her şey bir bir azalıyor. Doğal olarak e, bu duyguda da içimde büyüyor, öyle söyleyeyim. Yine gevezelik ettim ama bunları anlatmak e, istedim. Sizden gelen soruları ve destekleri tabii ki her zaman olduğu gibi göstereceğiz. Fonsuzuz çünkü bunları rahatça konuşabilmek için. Patronsuzuz çünkü azın terimiz. Korkusuzuz çünkü iftiramız yok. Bildiğimiz yoldan ayrılmıyoruz. Bugün siyasal başka meselelere girmek istemedim. Genco abi benim için önemliydi. Önemli tabii. Böyle. Yine Öztürk ile başlayalım. Diyor ki Mina'nım. Hanım, e, burada e, bakayım ne söylüyor Mina'nım. şimdi bakacağım. Bunu sahnede görenler ne şanslı, dev bir sanatçı, bükülmez bir aydın yitirdik, büyük eksildik. Hepimize değdi, şu genç ustanın ışıklar içinde uyusun diyor. Evet, öyle olsun. Genco Erkal bir sanatçının hayatı boyunca mesleğini icra edebileceğini gösteren en güzel örneğidir diyor. Işıklar içinde uyusun diyor Arzu. Doğru. En olgun elma böyle bir kimliği duyarlı kıymetli sanat insanlarını pamuklara sarıp üstünde tutmak, değer vermek gerekirken kibirli siyasetçiler yüzünden mahkemelerde süründürülüyor. Çöle dönüyor memleket. Evet. Genco abi, abi de yargılanmıştı. Bu arada sindiğim bir şey söyleyeyim kendileri bile yazmıyor. Danışmanları tarafından daha ölüm haberi gelir gelmez. Aa, bilmem ne sanatçımızın e, ölümünü büyük üzüntüyle öğrendim diyor. Bir şey de üzüldükleri yok. Bir şey de değer verdikleri de yok. Onun da altını çizmek isterim. Yine acı dolu, yine üzünlü, yine karanlık bir gün. Elveda Koca Çınar, sanat ve edebiyat severlerin başı sağ olsun diyor Cihangir. Sahnede defalarca izleyip hepsinde tüylerim diken diken olmuştur. Büyük ustalardan da diyor. Aslı doğrudur. Hoşçakal canımın içi. Hoşçakal. Tiyatroya danmış bir ömür. Çok üzgünüm diyor Zübeyde.